Gaziantep'te iki tır kafa kafaya çarpıştı. Kazada biri ağır, iki kişi yaralandı. Kaza Şehitkamil ilçesine bağlı Beylerbeyi Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre Ahmet Dağcıoğlu idaresindeki tır sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu karşı yönden gelen Mehmet Durmuş idaresindeki tırla kafa kafaya çarpıştı. Kazada sürücülerden Ahmet Dağcıoğlu ağır yaralanırken diğer sürücü Mehmet Durmuş ise kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Kaza sonrası polis ekipleri trafiğin akışını kontrollü olarak sağlarken yaralılar olay yerine gelen yüz on iki acil sağlık ekiplerinin ilk müdahalesi sonrası hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.